Evet arkadaşlar, kayıt e, her an bitebilir dedim. Bitti kayıt. Hemen ikinci şeye geçtim. Part ikiye. Ee, benim videolarım ne zaman e, şeyim ne zaman e, geleceğini tam bilmiyorsunuz. Ben tarih veremem ama bildirimleri açınca e, ben video attığım zaman hemen size e, bildirim gelebilir. Aslında bu uçma şeyi mesela böyle zor yerlere şöyle mesela şöyle gitsek bir şey deneyeceğim. O buradan şöyle atlasam. Ah gitti. Ha geldi. <laughs> Tam üstüne yapacağız. Niye olmuyor ya, bir dakika. Bir garip. Hemen kalkalım. Mesela böyle yapıların üstüne e, çıkabilirsiniz. Şöyle gidelim. Ee, şuradan atlayalım. Evet böyle. Aa. Böyle saklanırsınız. Mesela adam şurada ya. Adam nerede ya? Adamı gördün mü? Bu. Aa. Sen git. Yat aşağı. Sen nereden sıktın? Adamı siz görüyorsunuz mu şu an? Hayır hayır. Hadi geçmiş olsun. Acaba şu patlıyor mu? Şöyle cam basalım da. Hemen şöyle. Dur bisikletimizi açalım hemen. As şunu deneyelim. Bunu da ben ilk defa deniyorum. Yani videolardan falan görmüştüm.
Evet gidiyor. Anam içimden direkt çıktı. Dı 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 dın. Evet. Şöyle şey oluyor. Anam. Ay hayır hayır hayır. Şöyle sonra uçak gelecek. Uçak çabuk gel. Aha. Şurada da üstte de şey yazıyormuş tam şurada. Bu yazıların olduğu yerde. Evet, uçuyoruz. Gökte kartal gibi. Alanın ortasına bırakacak bizi kesin. En sonuna bıraktı. Ha, biz kendimiz atlayabiliyoruz, tamam. Kaldı sekiz kişi. Evet. Şöyle hemen çatıyı alalım. Bu normal Erangel modunda da var. Osman şuraya inseydik var ya ne güzel olurdu ya. Bu arada yorumlara e, şeyi P U B G'de en sevdiğin silah yazmayı unutmayın. Taarruz olur, olur, tabanca olur, pompalı. Adam yok ya. Bu arada ben normal kendi P U B G Mobile hesabımda platin bir birim elmas olacağım, olamıyorum. Çok kişi çok kişili yere atlıyorum, ölüyorum. Adamlar bir şekilde vuruyor. Hı hı. O ne? Hemen bisiklet mobilimizi açalım. <laughs> Oo. Hemen. Bisiklet mobil oley. Oo, adamlar başladı çatışmaya. Şunlar var. O ne? Tamam, şuraya. Patladı mı teker? Patlamadı. Şöyle bir daha deneyelim. Evet, patladı. Evet.
Adamlar ses tam bu taraftan geliyor ama arkadan sıkıyorlar. Bu nasıl bir şey ya? Kaldı üç kişi. <clears throat> Evet. Bu ikinci video olacak. Bir de akşama doğru gelebilir video. Öyle zamana doğru gelebilir. Hani drop nerede? Bir sıkıntı mı oldu ya? Şuradan gidelim de. Şöyle yüzelim. Evet, şuralar kaldı. Kaç kişi? Yağlı üç kişi. Ben bu arada One Man Squad girdim. Hemen dur çıkalım. Şey olsun. Ben bir daha girelim. Evet, çıktık. Gördüm. Sana o zaman bir et Allah. Şunu o zaman yerinizde durun da.
I eliminated a team.
O O nasıl sekti ya? Ben M dört yüz on altıcıyım ama işte silah da olmayınca mecburen A K'yi alıyorsun. Ha, son adam da orada işte. Evet, geliyor. Geliyor. Ses var.
Sen ne arıyorsun ya?
I eliminated a team.
Evet, bu da bitti. Geriye kaldı iki. Ee, iki harita kaldı. Hemen onları da geçip gelelim. Evet, ikinci olarak e, Livi'nin aynısı, ya Livi'yi seçtim. Aynı şey, bu sefer değiştirelim. Ee, ne olsun? Bu neydi? Ha şey. Bu, o zaman bu sefer bunu şey yapalım. Bunu alalım. Bir dakika. Hemen oyuna girip geliyorum. Evet. Evet, e, açıldı. Hemen. Bunda da aynı şeyler var ama bu e, şey yok. Sıcak hava balonunun yeri yok. Şunu şöyle bir dakika. Evet, geldim. Bir yeri kestim. Bir hata oldu orada. Şimdi şöyle Miston'a doğru gidelim. Gidemiyoruz. Evet, gidiyoruz. Bu Miston, e, Miston Power Plant, bir de e, bu Cira, Giraffe Grass. Ya, o üç, bir de neresiydi? Ha, Blomster'a adamlar çok fazla gidiyor. Ve bu Miston'ı değiştirmeseler de iyiydi. Yani eski hali güzeldi. Şöyle inelim. Ya videolarda görüyorum adamlar bir şey yapıyor. Şuradan bir şeyler yapıyor. Bir şekilde şuraya gidiyorlar. Ya deniyorum, olmuyor. Instagram'dan e, yapa, yapabilenler bana atsın. Aynısını deneyeceğim bir dahaki videoda. Aynısını sizin attığınız video videoyu deneyeceğim. Evet. Ya silah yok ya. Sanırsam kaçıncı on saniye, on dakikada e, olacakmış herhalde. on dakika sonra açılacak. Çünkü ben şu an onu kullanamıyorum, bu iyileştirme şeyini, ilacını, bombasını.
Allah. Ya buraya gelince kimse olmuyor ya. Öyle sıkıcı oluyor ki. Bazen mesela şuradan şöyle kapışıyorduk. Ya bir de şey ya, bu Spy, Spider-Man modu vardı. Onu hiç götürmeselerdi keşke ya. O çok güzeldi. Onu çok seviyordum. Ağaçların üstüne çıkıyordum. Pusu kuruyordum oradan. Evet. Evet. Ee, bakıyorum. Bu işte e, yukarıki arkadaş diyordum ya. İşte aynı okula falan gidiyoruz. Aynı sınıftayız. O da belki kendine YouTube kanalı falan açabilir işte. Ha, düşünüyoruz öyle şeyleri de. Onun da şu an haberi yok. O sebep e, çağıracağım, sürpriz olsun. Gidelim şimdi buradan. Şuradan gidelim ki Red sonunda geldi. Belki e, şeye de açabiliriz ona da YouTube kanalını. Ben hemen adam bulup geliyorum. Evet, adam bulup geldim. Biraz gezdim. Bir dakika. Evet. Bu arada tekrar diyorum, e, videoya like like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci video olduğu için yarım saat, yarım saat, bir saat olduğu için belki yarım saat de sürmez bu video da.
Yani fazla sürer. Belki diğerini bir başka şeyle çekebilirim. Bir e, başka bölümde. Belki yarın çekebilirim bu moddan sonra. Evet, Groza değiştireyim. Çünkü neredeyse bir saatten beri uğraşıyorum. Bir sıktı yani. Ama sebep yani öyle yapayım ben. Şunu, şunu vurabilir miyim sizce? Şunu şunu takarım. Ondan sonra bunu tekliye alırım. Çok kötü sekiyor. Bakın. Groza tekliye aldım. Ama bir de şöyle çok kötü. Aha. Yani ben e, bu P U B G'yi o kadar da iyi oynayamıyorum ama yine işte yapabildiğim kadar yapıyorum. Mesela adamlara bir vs üç atmışlığım var benim. Eve gelmişlerdi, bir vs iki, bir vs iki attım ya. bir vs üç atacaktım ki sonradan birden geldi ve öldürdü beni. Evet. Şöyle yenilebilen meyveler var biliyorsunuzdur. Aha kaldı beş kişi. Hemen şu önümüzdeki yere gidelim. Ya burada da bir anda palyaço çıkıyor ya. Hiç sevmiyorum ya. Şuradan giremiyor muyum? Aha. Evet girdim. Bir şey çıktı önemli.
Ne? Evet. Ya şunu açabilsek. Ne güzel oldu. Evet, açıyorum. Açılmıyor. Açamıyorum. Evet, açıyorum. Aha. Allah Allah. Diğeri nerede? Herhalde bu Cadılar Bayramı şeyi ya, bayramı. Cadılar Bayramı günü. Şey nerede ya? Diğer diğer sandık. Burada yoktur. Burada yoktur. Şurada yoktur. Diğer sandığı koymayı unutmuşlar. Ama denedim, belki bunlar kırılıyordur da şunu alabiliyorum diye. Yok ya. Onu süs olarak koymuşlar. Evet. Benim P U B G'deki lakabım pusucu diye lakabım var. Çünkü çok pusuyorum. Ya pusmayı seviyorum yani. Bazı arkadaşlar falan kızıyor da. Yani pusmayı seviyorum ben ya. Böyle adam mesela böyle gelir. Ha böyle pusarım. Gelir adam. Direkt öldürürüm. O sebep yani fazla ara sıra rushlıyorum. Direkt Allahu Ekber diye. altı x mi? Al onu alakta. Bir altı x'de bakın, bir de üç x'de.
I eliminated a team.
Sıradaki gelsin. Bakayım. Burada silah var mı bunlarda? Aha, M dört var.
I got supplies.
Bakın M dörde ha böyle yapıyorum var ya, üf, efsane oluyor ya. M dörtlü M dörtte dürbün takınca en çok şeyi seviyorum, altı x'i. Bir sprey atıyor var ya. Evet, adam yok. Ya sana adammış ya.
Buradayım diyorum resmen. Evet. Şunu nasıl kullanamıyoruz ya? Alan gelsin de bir şey deneyeceğim. Aha, bitti. Evet, yarın da e, son harita olarak hemen göstereyim, bir dakika geliyorum. Evet, yarın da son olarak bu Nusa'nın diğeri e, bu aynı şey olan gelecek. Yarın beklemede kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.